Topkapı Üniversitesi öğretim üyesi, TÜRK DEGS Başkanı Doçent Doktor Cihat Yaycı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığını güçlendirecek beş adımlı stratejiyi açıklıyor.
yirmi iki Aralık iki bin yirmiden itibaren Türkiye Sevil haritası dışına çıkmadı. Şimdi jeopolitik aslında strateji bir satranç oyunu gibi düşünüyorum ben. Satranç oyunu gibi düş- düşünerek şunu söylüyorum. Madem iki tane amacımız var. Birisi Sevilla haritasını tanımamak. Yani Sevilla Üniversitesi haritasını tanımamak. İkincisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin muhatap alınmasını ve fiilen tanınmasını sağlamak. Bunun için şöyle diyorum. Madem Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi bayrağıyla Sevilla haritası dışında faaliyet göstermiyor. İki toplumlu bir yapı olduğunu Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler kabul ediyor. Doğru. Türkler ve Rumlar var. Ve burada bu adanın çevresindeki her yerde bu iki toplumda hakkı var. Doğru. Bakın şimdi onların silahıyla onları vuracağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türkiye sismik araştırma ve sondaj gemilerinden bir ya da ikisini devretse belli bir süreliğine ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı çeksek biz bu gemilere, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağıyla sismik araştırma ve sondaj yapsalar, itiraz ettiklerinde ya Kıbrıslı Türklerin de burada hakkı olduğunu zaten siz söylüyordunuz. Rumlar madem tek böyle kendi başlarına arama yapıyor, biz de arama yapıyoruz, biz de sondaj yapıyoruz dediğiniz zaman, dediğiniz zaman onların cevap verecek bir durumları kalmaz. Ve, ve çok da, e, çok da önemli olan kısmı şu. Türkiye'ye muhatap, Türkiye'ye dedikleri zaman bu sismik araştırma gemisini, sondaj gemisini çekin dediklerinde zaman şu söylenecek. Ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyorum. O bağımsız bir devlettir. Siz gidin, şikayetiniz varsa ona söyleyin. İtirazınız varsa ona yapın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne itiraz yaptıkları anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde fiilen tanımış olacaklardır. Dolayısıyla bir taşla birkaç kuş vurmuş olacağız. Şimdi İSMEK projesi biliyorsunuz. Şimdi burada İSMEK projesinin batı güzergahı iptal oldu. Neden? Bunun asıl sebebi feasible olmaması değil. Asıl sebebi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi deniz yetki alanlarından geçirir bu boru hattının geçmesi durumunda izin alınması gerektiğini söylemesi. Ben izin vermeyeceğim demiyor zaten Türkiye. Diyor ki ama benden izin alın. Ama Yunan-Rum ikilisi Türkiye'den izin alınmasının Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki mavi vatan parçasını tanımak olduğu anlamına geleceği için asla alınmasın diyor. Aslında Türkiye'nin duruşu İsmet projesinin batı güzergahını iptal ettirmiş ama daha da önemlisi Yunan-Rum'un inadı iptal ettirmiştir. Şimdi o zaman peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından önemi nedir bunun doğu güzergahının?
Batı güzergahı iptal oldu. Doğu güzergahına gelinecek. Doğu güzergahındaki stratejimiz de şu olmalıdır. İki amacımız var bizim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gelir elde etmesi. Yani çok ciddi gelir elde etmesi. Madem Avrupa bu bölgeden çıkacak doğal gaza muhtaç, özellikle Rus-Ukrayna savaşından sonra alternatif geliştirmek istiyorlar. O zaman şunu yapmamız lazım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin münhasır ekonomik bölge ilan ettirmemiz lazım. Benim çizdiğim haritanın Karpaz Burnu'nu enklav eden kısmı Türkiye ile yapılacak bir anlaşmayla, bir anlaşmayla ve Türkiye ile Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ortak münhasır ekonomik bölge kullanım anlaşması imzalamasıyla bu bölgede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz yetki alanı olur. Bu boru hattı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz yetki alanından geçirilir, geçmek zorundadır. Geçerken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden usulen izin alınmak zorundadır. İzin alındığı an mecburlar çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti fiilen tanınmış olur. İkinci husus şudur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin karasının üzerinden geçirilmesi çok daha ucuzdur. Yani önce denize gelip, önce denize gelip sonra karasının üzerinden, karavatanından Anamur'a bağlanması ve oradan da petrol, doğalgaz boru hatlarına bağlanması son derece ekonomiktir. Karpaz Burnu'nu dolaşmaktan deniz altına, deniz altında boru döşemekten çok çok daha ucuzdur. O zaman da şu olacak. Madem bunun üzerinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin üzerinden bu boru hattı geçiyor, o zaman buraya bir komisyon ödeyecekler ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne belli bir yüzdede doğalgaz verecekler. Bu şimdi işte birkaç alternatif bizim bu yayınladığımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin doğalgaz boru hatlarından, İsmet Projesi'nin doğu güzergahından gelir elde etmesi ve deniz yetki alanından geçirirken izin alınarak, izin alınarak tanınması bu şekildedir. Beş basamaklı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz'deki varlığının güçlenmesi, gelir elde etmesi ve tanınması için beş basamaklı strateji planı bu şekilde özetlenir. Şimdi Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de ortak münhasır ekonomik bölge anlaşması imzaladığı takdirde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mavi vatanı yaklaşık otuz kat büyür. Ve Doğu Akdeniz'de birlikte, yani çıkacak zenginliklerden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de belli bir oranda pay alır ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalıcı bir geliri olur. Mavi vatan söylemi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik olarak refahı için son derece önemlidir. Son derece önemlidir. Sadece konu jeopolitik değildir. Ekonomik refah için çok çok önemlidir. Şimdi bu benim çizdiğim harita. iki bin on iki yılında yayınladım ben bunu. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti müstakil ve bağımsız bir devlet olarak nasıl bir deniz yetki alanı olurdu? Mavi vatanı nasıl olurdu diye. Bu çalışmaya göre bizim ruhsat sahalarımız belirlenmiştir. Yani bizim şu anda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin verdiği ruhsat sahalarının temeli buradaki haritadır.
Yani ben bu çalışmaların içinde olduğum için söylüyorum. Bu harita Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz yetki alanının nasıl olabileceğini göster gösteren bir çalışmadır. İşte gördüğünüz gibi burası son derece önemlidir. Bakın şuradaki ışıma, şuradaki ışıma nereden oluyor biliyor musunuz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en fazla deniz yetki alanı kazandığı nokta neresi biliyor musunuz? Karpazburnu. Karpazburnu'nda neresi? O meşhur kilise. Yani Yunan ve Rumlar o kiliseyi, e, ne, San Andreas, Apostolos, o kiliseyi bize verin, orası bizim alanımız olsun dediği nokta, nokta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ışıma olarak deniz yetki alanının alanı en fazla kazandıran alanıdır. Orası çıktığı an Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çok ciddi mavi vatan kaybeder. Ve orası tabir yerindeyse Yunan Yunanların kullandığı meyis gibi olur. Yunan'ın kullandığı meyis gibi olur. Yani ben burada detayına girmiyorum, teknik olarak söylüyorum. Teknik olarak bu deniz yetki alanları çiziminde ışımalar çok önemlidir. Işıma açısı çok önemlidir. En fazla ışımayı yapan yer de o kilisedir. Kilisenin olduğu bölgedir. Yoksa o efendim eski püskü kiliseyi neden istiyorlar, bilmem ne istiyorlar diye sorarsanız asıl amacı zenginliktir. Ve işte gördüğünüz ruhsat sahaları, işte o demin yap, gösterdiğim ışımalara göre bu pembe olan yer, pembe olan yer e, esasen ışımalarla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mavi vatanı.